Merhaba arkadaşlar. Bugün biz ne yapacağız?
Bunu bu iki kakayı.
Arkadaşlarına söylesene, anlatsana.
Arkadaşlar.
Nasıl boyayacağız?
Bu sırada.
Fırçayla boyayacağız. Evet arkadaşlar.
Ama bu
Elimizi fırçayla boyayıp ayağımızı boyayacağız.
ala.
Evet. Ne yaptın? Açtın mı? Evet.
Tamam.
Evet. Buraya Mehmet Karel'in ayağını da boyayacağız. Sonra seninkini de.
Bana boya yapın.
Birlikte de elimizi böyle basacağız değil mi annem?
Bir de ayımışı böyle.
Evet. Mehmet Karel'in ayağını yapacağız.
Bir de benim ayımım. Ama bunu bunu
Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
bunu
Şimdiden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın.
unutmayın. Bunu koç.
Tamam, çıkartacağım.
Oynayacağım burada.
Oynayacak mısın? Bu neymiş acaba ya?
Burada da yok ya.
Bir dakika.
Çiçek. Çiçek de yok ya anne.
Yok annem, çıkaramadım. Birazdan çıkarayım, olur mu? Bak bana şimdilik bay bay yap arkadaşlarına.
Bye bye.
Ama el salla. Mehmet Karel uyanınca videomuza başlayacağız.
Bye bye. İş yapalım.
Tamam canım. Evet arkadaşlar, şimdi ayağımızı boyuyoruz.
Benim ayağıma.
Evet, senin ayağını boyuyoruz.
<laughs> Ne?
Efendim.
Boyum da yok.
Evet. Kızıma hatıra kalacak arkadaşlar. Büyüdüğü zaman bakacak.
Büyümüş değil mi?
Evet, büyüyünce. Arkadaşlar, kızımın ayaklarının izini yaptık. Şimdi de eline başlayacağız değil mi Yasemin Lina?
Evet.
Mutlu oldun mu?
Oy ya.
Evet, şimdi ellerini boyuyoruz. Bekle anneciğim. Ay, simsiyah oldu Yasemin Lina.
Benim ayağım gitmiş.
Evet, senin ellerin simsiyah oldu. Arkadaşlar, Yasemin Lina'nın tablosunu yaptık. El ayak tablosunu değil mi annem? Nasıl oldu? Güzel oldu mu?
Yıkalamayın.
Yıkayalım, bak bak ekrana da bak. <laughs> Yıkayalım mı ellerini? Güzel oldu, beğendin mi?
Böyle olmuş.
Evet.
Böyle böyle oldu bu.
Evet. Birazcık yamuk oldu ama olsun, bu da güzel oldu. Harikasın. Değil mi?
Evet.
Bekledim bunu yapmak için bayağıdır. Yıkayalım annem. Getir ellerini yıkayalım kızım. Evet, geçiyor bak, gördün mü?
Evet gördüm.
İyice köpürtelim köpürtelim.
Bir o. Bir Allah.
<laughs> Allah, köpük köpük oldu, köpük köpük oldu. Bak.
Benim ayağım çok güzel oldu.
Ayağım da köpük köpük oldu. Önce elini bitirelim annem. Evet arkadaşlar.
Ben yaptım. Mehmet de diyorlar.
Şimdi sıra Mehmet Karel'de. Önce ayaklarını boyayacağız.
Anne benim ayağım iyi oldu.
Evet. Sıkı tut, tamam mı annem?
Aman.
Evet. Minik minik ayaklar, minik minik ayaklar.
Kıtı kıtı kıtı. Anne.
Efendim.
Mehmet'in ayakları kıtı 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 yapıyor.
Evet, gıdı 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 yapıyorum Mehmet'in ayaklarını. Ya ne kadar tatlı ayakları var.
Kıtı kıtı kıtı.
Annem.
Ben baştır.
Ben bastıracağım, evet.
Ben baştım.
Tamam anneciğim. Ay, aha.
Allah. Kış.
Ama durman lazım. Bunu tutsan annem ayağını. Hayır hayır oğlum. Hayır. <laughs> Dursana oğlum. Dur.
Mehmet'in ayağı büyümedi.
Evet. Mehmet'in ayağı büyümedi.
Benim ayağım büyüdü.
Evet anne. Mehmet'in ayağını yaptık arkadaşlar.
Yaptık bebeğinde de iyi.
Biraz zorlu oldu ama yaptık.
Mehmet durmuyor ama.
Evet, Mehmet durmadı.
Burada yapmıştı.
Gidip ayaklarını yıkayalım şimdi.
Ama Mehmet'in ayağı olmuş.
Evet, ayağı oldu. Şimdi eli olacak. Şimdi bakalım eline. Sağ el, sol el olaraktan açacağız.
Ne gidelim ha?
Gel bakalım Mehmet.
Anne, ben de gideyim mi? Ay.
Dur. Ya da şöyle oturtturayım. Heh. Getir bakalım ellerini.
Hadi anne.
Bakayım. Aç ellerini annem.
Aç. Ey.
Evet. Mehmet Karel'in parmaklarını boyuyoruz.
Ay, yapma Mehmet.
Gördün mü? Simsiyah oldu.
Tuvalet yap.
Dur anneciğim.
Tuvalet yap.
Çek.
Anne, benim annem şuradan.
Efendim. Elinin izini çıkarttık. Şimdi diğer elinin izi çıkacak.
Anne Mehmet'in iyi oldu olmuş. Ama bundan yapmamış.
Dur, yapacağız annem. Evet, bekle.
Yapmamış. Benim annem şuradan.
Şimdi diğer elinizi, elini yapacağım.
Ay.
Mehmet Karel'in diğer elini yapacağım şimdi.
Anne.
Evet, boyuyoruz.
Buluyoruz. Bunları bulamadım.
Ay, çok tatlı oldu, çok tatlı oldu.
Anne. Anne. Anne.
Efendim.
Bunları bulamadım. Bunları. Bakalım.
Gene beleştirdim.
Bu ne?
Gel bir tane daha yapacağım. Arkadaşlar, Mehmet Karel'le Yasemin LİNA'nın el izi. Tut bakayım Yasemin Lina. Evet.
Ben göstereyim.
Bu Mehmet Karel'in, göster kızım.
Bakın bu Mehmet'in kalemi, bu da benim.
Evet, bu da Yasemin Lina'nın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Abone unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.